Çektin mi resimleri?
Kaç tane çektim?
Birkaç tane.
Ayağına bırakayım.
Kangal köpekleri bilindiği gibi sıcak iklimi sevmeyen bir hayvandır. Malum bizim de Sivas'ımız kış iklimidir. Kışı görünce hayvanlarımız bayağı bir sevinmektedir. Mutlu oluyorlar. Bunu zaten biz görüyoruz, biliyoruz mutlu olduğunu. Bu yüzden de sıcak iklimde besleyen arkadaşlarımız serin bir ortam sağlaması lazım. Çünkü kangal köpekleri bozkır hayvanıdır ve sıcak iklimi sevmeyen bir hayvandır. Dolayısıyla biz de çiftliğimizde kış şartlarına hazırlık yapıyoruz. Tabii burada bayağı bir soğuk olduğu için eksi 35-40 dereceyi görüyoruz. Malum bu yüzden de ısıtma yerlerimiz var. Doğumhanelerimizde ısıtma yerlerimiz vardır. Yetişkin köpeklerimiz eksi 40-50 dereceye kadar dayanıklıdır. Yetişkinlerimize pek bir şey olmamaktadır. Ama yavrularımızı muhafaza etmemiz lazım.
Kış zaten hayvan post yapısını kendi yapmaktadır. Kangal köpekleri oldukça kendini yağlandırır. Arpa unu dediğimiz yalla besliyoruz ve sakatat köpek mamalarıyla besliyoruz. Dolayısıyla hayvan kışa kendini hazırlamakta zaten. Post yapısı çift katman olmaktadır. Yününü, tüyünü falan her şeyini kendisi kışa göre ayarlıyor. Kış hayvanı olduğu için de üşümüyor. Dayanıklı bir hayvandır kangal köpeği. Seni buraya mı alsak?